Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeraltı moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu bölüm bir sürü işim var ve aslında dur şey yapmıştım ya. Öncelikle tarlamı güzel bir şekilde düzenledim. Bu şekilde bundan birer sıra yaptım şunları. Bunları çoğalttım falan. Bu arada şurada arkadaşlar dur şöyle göstereyim. Baltayla kırsam daha iyi olacak. Taşın üstüne nedense bunlar çıkmadığı için ben de yer değiştirdim. Toprak koydum onun yerine, taşın yerine. Mısırları da arkaya koydum. Bayağı güzel bir görüntü oldu ya aslında. Yani bereketli bir tarla. Birkaç yerimiz daha var. Yeni şeyler gelirse ekleyebiliriz arkadaşlar. Bunları şimdilik <laughs> toplamaya gerek yok. Şu anda daha önemli işlerim var. Ha bak şimdi hatırladım. Geçen bölüm arkadaşlar şunu neden koyamadığımı anlamamıştım. Bunun sebebi bunu alta bunu üste koymam gerekiyormuş. Yani tam tersi. Bu kadar basitmiş. Yedek olarak bir tane daha yaptım. Bu arada acayip verimli. Onu söyleyeyim yani. Bu seviyedeki bile bu iyi seviye. 3. seviye. Yani çok iyi ya. Şuna baksana ya. Ve bir sürü malzeme eledim. Bunları pişirdim. Bayağı eledim ya. Bayağı eledim dediğim çok uğraşmadım. Yani bunların sayesinde fazla uğraşmadım. Hepsini pişirdim. Yani bu şekilde süper fırınlarımızın sayesinde tabii ki de. Ve bunların, lan keşke yanıma taş alsaydım diyecektim. Burada var. Bunları da çoğalttım arkadaşlar. Bundan iki tane daha ekledim. Çünkü bunlar lazım olacak. Öyle görünüyor. Ya aslında var ya, bir şey diyeyim mi? Bir dakika. Demir demir demir. Ver bana bir stek demir. Şey nerede ya? Ya bir tane şey huni yapacağım. Bir tane değil. 3 tane huni, 3 tane de sandık yapayım. Aynen. 3 huni, 3 sandık. Böyle ya buraya ben sandık koymuştum ya buraya bir yere. Neyse. Neyse ver arkadaş ver. Neyse ver bunu bana. Şimdiden birkaç tane huni yapalım. Önce biraz sandık. O süper. 3 tane sandık ama şey yapmam lazım. 3 tane de huni. Ver bakalım. Huni nasıl yapılıyordu ya? Ya bu şekilde de yapılıyormuş. Boşa sandık yaptım. Neyse. Kaç tane? 6 tane mi? Yok ya 6 tane değil. 3 tane. Şimdi benim şöyle tamam, tam bunun içine bakacak şekilde sandıkları da ama öyle olmaz ki. Şimdi sınırsız lav kaynağı yapmaya çalışıyorum. Ver abicim. Kaç tane? 3-4 tane. 9 tane yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 4, 6, 8, 9 tane. 3 tane var. 3 taneye 9 tane girer. 3 blokluk yer vardı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ulan daha fazla yer varmış. Neyse. 3'er tane koyalım. Bu arada niye sandık var bunun içinde? He, ben kırdım ya az önce, ondan dolayı herhalde.
Ver abicim. Tamam. Çatır çatır şu anda full. Sıkıntı yok. Bu arada 4'ün aynen 4 şeyin üstüne çıkmıyor. Güzel arkadaşlar. Burayı otomatikleştirdik. İleride lava çok ihtiyacımız olacak. Şimdi en önemlisi da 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 dan. Arkadaşlar burayı büyüttüm. Ya biraz uğraştırdı ama şey yani eski sistem hiç verimli değildi. Ondan dolayı burayı değiştirip daha otomatik hale getireceğiz. Hem görevi başaracağız. Ha, görev demişken görevleri de halledeceğim ya. Ya bu arada ben video dışı çalışırken beleşe şu iki görevi rastgele kazandım. Şimdi buradan malzemeleri alalım. Ver abicim. Çok güzel. Tamam, bu görevlere bakacağız. Önce bir... Hadi ya. Ne? Hadi ya. Bu çok kullan. Hız mı? <laughs> Ne diyorsun? Güzel. Fena değil. Hız veren iksir tek seferlik değil, 5 seferlik kullanmak var. Ha, neyse burada dursun. Arkadaşlar yapacağımız şey, şuradan çıkalım hemen. Ana görev şeyine bak. Şunları yapacağız. Bunları yapacağız. Bunu üst seviyeye getireceğiz. Bunun da bir üst seviye şeyi var. Onu yapacağız. Şimdi bundan kaç tane yapacağız? Onu bir neyse hele bir şey yapalım. Bu arada pişmiş taş var mı ya hazırda? Allah Allah, pişmiş taş var da hepsini mi kullandım ben? Hepsini kullanmışım. Neyse. Tamam, pişiririz. Sorun değil. Hatta ben direkt iki fırına da atayım. Hızlıca pişsin. Bu arada oha, hıza bak. <laughs> Çok iyi hız. Çok iyi. Şimdi yapıştır ve yapıştır. Güzel. Süper fırınlar işi halleder. Şimdi bu arada bir şey diyeceğim. Ben fazla mı şey yapıyorum ya? Yetmez ki ya. Nereye yetecek ki? Şimdi demir bol bol malzeme olmanın faydaları. Tamam, 64 şimdilik. Ve ne istiyor? Evet, demir külçesi. Direkt demir külçesi. Tamam. Bir tane stack daha alayım yanıma. Şimdi fan. Tamam mı? Şu ultra seviye güçlü bir fan var. Bunu da yapacağız arkadaşlar. Yapabiliyorum değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Yaparız her türlü. Kızıltaş var değil mi ya bizde? Heh, süper. Biraz varmış. Şimdi önce basit olanı yapalım. Bunu şeyde kullanacağız. Kaç tane? Şu an şimdilik 18 tane yapabiliyoruz. Ya bu arada iki yanıma şey almışım. Odun, bu arada odun işine de çare buldum arkadaşlar otomatikleştirmek için. Onun için şuradaki odunları yok ettim. Onu da söyleyeyim de. Şimdi ver bana buradan. Var ya bu arada sınırsız taş olması mükemmel oldu var ya. Hayatımız aşırı derecede kolaylaşacak bundan sonra. İyi güzel, yakın birbirlerine. Ya bu arada bana versene şunu. Kaç tane? Ya alayını yap gitsin ya. Yap gitsin. Kaç tane yapabiliyoruz bundan? 46 tane daha fazla mı gelir? Tamam, bu kadar yeterli olur herhalde. Baya yaptım yani. 41 tane.
İki tane de şundan yapacağız arkadaşlar. Şu var ya süper güçlü. Bu acayip iyi. Bunu yapmak için demir var. Sadece şey yapacağım. Bu pişmiş taş mı nedir? Tamam pişmiş taş. Ver şunu bana. 4 tane yapacağız değil mi? Aynen. 2 tane çünkü. Oo tamam süper. 2 tamamdır. Hallettik güzel. Şimdi bunları bir yerleştirelim hızlıca zaman kaybetmeden. Süper bir sistem bu. Bu arada görev... Ha, tamam. Görev şeyi tamamlanıyor. Yani güzel <laughs> malzeme istiyormuş onu söyleyeyim. Şimdi ultra güçlü olanın biri buraya. Tamam arkadaşlar, biri buraya. Ben önceden hesapladım. Güzel çalışıyor ama test etmedim onu söyleyeyim. Bunların baktığı yönler güzel çalışıyor şu anda. Elimdeki şey yeter mi hiçbir fikrim yok ama umarım yeterli olur. Şu ufak olanlarını şöyle düz koyacağız. Tamam, aynen bu şekilde. Bu arada yetmeyecek ya. Biraz daha yapmam gerekiyor. Öyle görünüyor. Yani bayağı malzeme harcıyor arkadaşlar ama şey yani gerçekten de çok verimli bir sistem. Onu söyleyeyim. Değil mi? Aynen yetmeyecek. Öyle görünüyor. Tamam aynen. 14 yok, mümkün değil buraya yetmesine. Birazcık daha yapacağız. Şunu bir tamamlayayım. Kaç tane lazımsa o kadar yapacağım. 2, 4, 6, 7 tane. Tamam, hemen hızlıca 7 tane daha yapalım. Bu arada şu butonları da koyayım da. Bundan kaç tane lazımsa ondan da o kadar yaparız. 2 tane de bundan. Hatta bunu direkt taş yok mu? Hadi ya. Neyse hemen gidelim. Bu arada uf ne acıkmışız ya. Bunları yaptıktan sonra şurayı yapacağız. Önce onu bir tamamlayalım. 7 tane demiştik değil mi? 7. 7 tane. Tamam. 2 tane de şey vardı. Taş. Tamam şunları yapalım önce bir. Tamamlayalım. Ondan sonra şey yapacağız. Bunları öldürme aparatı var ya. Kazık yani. Tamam sıkıntı yok şu anda. Tamam. Şunu da koyarsak mükemmel. Tamam burası tamamdır. Şuraya şu bölgeye kazık şey yapacağız. Onlar itiyor tarafa. Şimdi kaç tane yapacağız? Ya üstten bir baksaydı. Dur neyse bir bakalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 18 tane ihtiyacımız var. Tam 18 tane. Oo, şey bloğu yapmamız lazım. Aa, bu ne malzeme isteyecek. Üf.
18 tane. Ama yok, her birinden bir şey vermiyor ki. Bir dakika. Tamam, bu tamamdır. Aa, bu kılıç da istiyor. Oha. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun kanka? <laughs> Kafayı mı yedin ya? Oha. Şaka gibi. Neyse yapalım bir. Çok malzeme. Üf, şu malzemeye bak be. Bu ne ya? Neyse. Uf, kaç tane? Yani sürekli bunu mu tıklayacağız? Neyse. Bakalım hele kaç tane çıkıyor. 12, 16. Bir tane daha yaparsak sanırım. Tam 20 tane oldu. Bu bakayım, birkaç tane kılıç elimde kaldı. Tamam. Hiç sorun değil. Orayı tamamlasın. Başka bir şey istemiyorum. Dur ya. Oradan önce diğerini de yapalım da öyle gidelim bari. Heh, aynen bunu. Bu şey mi istiyor? Tamam, direkt bundan bir tane yapalım. Hemen çat yapalım bir tane. O güzel. Nether incisi bir sürü var elimde. Bu ne lan? <laughs> Bu nasıl bir şapka? Ver lan şapkayı bana. Geber. Nerede o? <laughs> Şuna bak. Bu arada şöyle bir şapka da var. Hadi bununla takılalım. Güzelmiş bu. <laughs> Tipe bak. Çok güzel. Çok tatlı. Sadece bir tane nether incisi ve obsidian. 3 tane. 3 tane yeterli olacak. Bir üst seviye çevirebilmek için tamam. Burasıyla bir işim yok. Şimdi direkt tak bunu yapıyorum. Bir tane önce dur. Bir tane bundan yapıyorum. Ne istiyor? Tamam. Görev tamam arkadaşlar şu anda. Görevi tamamladık. Işık taşı, ışık taşı. Ha, burada yoktu değil mi? Eve gideyim alayım. Sadece 2 tane. Ya bu da idare ederdi arkadaşlar. Bu bir üst seviyesi. Yani yapacaksak bundan yapalım. Güzel. Hemen hızlıca şurayı tamamlayalım. Çok merak ediyorum. Yani bundan sonra yaratık farmıyla bir işimiz olmayacak. Yani bu çok iyi olacak bence. Şimdi kazıkları buradan buraya koyacağız. Tamam, 3 blok aynen. Ya bunların altına huni de koyabiliriz arkadaşlar. Yani tamam, buraya dediğim gibi dolduruyoruz. Yaratıkların hepsi buraya gelecek. Burada toplanacaklar. Umarım <laughs> sıkıntı olmadan çalışır ya. Tek umudum o. Şunun nasıl çalıştığını hiç bilmiyorum bu arada. Elimde sandık da var. Bir test ederiz. Şimdi Önce şey mi yapsak? Ya nasıl yapsak onu? Neyse bak elimde şey var. Şurasıyla şey yapalım. Önce bütün makineleri çalıştıralım arkadaşlar. Tamam mı? Hepsini çalıştırdıktan sonra meşaleleri kırarız. Bakın görüyorsunuz otomatik beni şuraya götürmeye çalışıyor. <laughs> Bu arada orayı kazıkları koyduk da ah be. Güçlü yani, şu dev olanları açmak istemiyorum. Acayip güçlü bunlar. Tamam. Tamam. Şimdi son bunu açacağım. Ah, dışarı atma beni. Dışarı atma. Lan. <laughs> Ulan var ya. İzin vermiyor içeri girmeme. Aa, hadi. Hadi tamam ha. Kendim attım bu tarafa. Şimdi kendimi öldürmeden nasıl geçeceğim buradan hiçbir fikrim yok. Şu anda <laughs> kendi yaptığım tuzağa düşmek üzereyim. Ya öbür tarafa geçmek istiyorum. Tamam ha bak. Aynen. Ha, aa, dur dur dur. Lan! Ben hayatımda böyle gereksiz bir ölme görmedim arkadaşlar. Ya şaka mısın? Gerçekten şaka mısın? Boş boşuna öldük ya resmen. Tamam. Eşyaların hepsi bende mi? Bende. Malzeme yok değil mi burada? Tamam. Şuradan bir çıkalım. Lan lan lan. Ha bu arada şeyden etkilenmiyoruz. Ya arkadaş. Lan. Ha, tamam hele şükür ya kurtulduk şuradan. Süper pervaneyi açalım mı açmayalım mı? Bence şurayı kırıp öyle açayım ya. Ben bunu açarsam buradan geçemem. Mümkün değil. Arkadaşlar ayarladım. Şimdi yaratık. Ya ben senden de var ya sıkıldım ha. Geber lan. Lan. Geber. İkide bir ses çıkarıp duruyor. Şu anda etrafta pervane <laughs> sesleri sürekli geliyor. Şimdi burada F7'ye basıyoruz. Süper. Kritik nokta. Hiçbir sıkıntı yok. Fanlar çatır çatır çalışıyor. Şimdi benim yapacağım şey tam bunun, tamam mı? Aa, şey oldu bak. Olmadı, havada kalıyor. Ya aslında var ya, havada kalması da çok şey değil de. Hatta daha havalı olur. Havada kalması. Ha, ama şeyi koyamayız bu sefer. Ya ben hiç uğraşmayacağım. Şunu buraya koyacağım. Şunu da buraya. Şimdi bunun nasıl çalıştığını ben tam olarak bilmiyorum. Onu söyleyeyim. Şimdi bunu ne yapıyor? Çekiyor mu? Aynen. Ne kadar uzaktan çekebiliyor?
Oha. Yani 4 blok falan. 4 blok falan. İyi, 3 blok. Burası da 3 blok zaten. Her türlü tamam. Bu kadar mı yani? Tamam. <laughs> Şuraya bir tane arkadaşlar. Şu sandıklardan bir tane koyacağım. Onu yaparım. Koyarız buraya. Bir malzemeler toparlanır. Bu arada üstüm de karıştı ya. Şu görevin ödülünü de alalım. Bunu da hallettik. Ver bakalım ne veriyorsun? Ya. Ulan var ya. Buradan da sürekli böyle şey sesi geliyor. <laughs> Şunu da kırayım da bu arada. Şu kafaları biriktireceğim artık. Bir tanesi gelse de ölse bir görseydik ya. Neyse. Ya bu arada var ya şeyler şu üzerimde gereksiz şeyler var şu anda. Onları bir bırakmak istiyorum ya. Üstüm acayip gereksiz şeylerle dolu. Yani güzel malzemeydi orası, <laughs> yalan yok. Ama ileriye dönük acayip çok iyi bir yatırım bence. İleride bunun ekmeğini yeriz arkadaşlar. Hem de bayağı yiyeceğiz. Bunlar da burada dursun. Bunları da kullanırız. Ve o ruh kumu çok iyi. Obsidyen de iyi. Güzel güzel altın var. Çok iyi şeyler verdi bu sefer. İlginç. Bayağı iyi şeyler verdi ha. Tuhaf. Şey yine bu şey toplama şeyi. Ha bak arkadaşlar görüyor musunuz? Çıtır çıtır. Oo, 2 dakika içinde görüyorsunuz. Mükemmel. Mükemmel. Süper. Şimdi dostum ver bakalım bunları bana. Ben şunları bir açmak istiyorum. Oo. Bu hangisi ya? Bir dakika. Bu benim giyebildiğim kolyelerden mi? Ha yok. Değilmiş. Ben onlardan zannettim de. Burayı yok. Neyse. Şundan bir daha çıkmış da bunların ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Ver dostum. Bundan dandik bir şey çıkar. Aynen. Oo, Ender. Bak bu bir görevde lazımdı da sanki. Tamam. Çok iyi. Ya böyle bir kılıç bekliyordum işte. Onun için zaten yapmadım kılıç. Ne diyorsun ya? Darbe çok iyi. İksir masası. <laughs> Lan bunlarda çok iyi şeyler çıktı ha. Bu bölüm acayip şanslıyız. Bloklar şans şeylerinde. Tamam, bunlar şimdilik burada dursun. Biz bunları çatır çatır kullanırız. Tamam, bunları bir güzel bir şekilde ayarlamam lazım arkadaşlar. Bu arada of. Görüyorsunuz 2 saniye içerisinde çatır çatır çok güzel bir sistem yaptık bence. Biraz uğraştırdı beni. Ama çok iyi bir sistem bence. Güzel. Şu an ya ama dostum bak. <laughs> Bunları veriyorsun, beni korkutuyorsun.
Ha bak yine bunlardan çıktı. Güzel. Güzel malzemeler. Tamam aslında var ya hızlıca şunu yapalım mı bu görevi? Aslında aradan çıkarsak iyi olur. Bir dakika ondan sonra ne var? Şey görevi. Ha tamam. Ya şu bir iki tane basit görev var. Şunlar değil de bunlar değil de. Onları da tamamlayabilirsem bir yapmak istiyorum. Şimdi sen ha kolay tamam. Bir şunları bir yapayım. Aradan çıkarmak istiyorum. Bu arada ağaç olayını da halledecektik ya. Zaman olmadı. Elmas ve o yeşil şeyden şeyde vardı. Bizim orada var. Burada olması lazım biraz. Heh, ver bakalım. Sanırım böyle bir şeydi. Heh, aynen. Ver bakalım. Aynen. Süper. Ver sandığı. Bu ne ya? Biraz daha zoru. Ha diyor kırmızıya çevir. Allah Allah. Ne alaka ya? Bak bunu böyle koyunca ha bu ha seviye atlatıyoruz bu şekilde. Tamam. <laughs> Eyvallah abicim. Tamam. Şunu açalım. Ne? Lan bu çok uf. Bunun olduğunu bilmiyorum ama ha bu şey bizim şeyde çıkan. Oğlum bu çok değerli bir şey diye hatırlıyorum ama bakarız. Tamamdır. Çok güzel. Çok güzel. Tamam arkadaşlar. Bu bölüm burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Gelecek bölüm kaldığımız yerden devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.